Görüyor musunuz? Ağacın üstünde sincap var. İnşallah görünüyordur. Ay, güneş mi değdi anlamıyorum ki. Ha, bak görünüyor, bak bak. Aa, çok tatlı ya. Biraz önce yerdeydi de yakalayamadım. Çok hızlılar.
Sayın yolcularımız, Kabataş bu yöndeki son istasyonumuzdur. Taksim'e gidecek yolcularımızın füniküler hattımız.
Görüyor musunuz? Masanın üzerinde iki tane sincap var. Yaklaşacağım bakalım. Ay, bir tanesi yattı. <laughs> Yatmamış. Yemek arıyor galiba. Ya çok şekersiniz. Çok şekersiniz. İkisi de bir araya geldiler. <laughs> Ay. Şu an kuyruğunu görüyoruz da sadece. Hadi bakalım. Şov yap bize. Neredesin?
Ya. Mevla neler yaratıyor ya. Ne kadar tatlısın. Çıktı. Diğeri de görünmüyor. Evet, buralarda. Netliyor mu acaba? Bu görmüş olduğunuz şey termos. Yani kavanozdan termos yaptım. Kendi imkanlarımla. Çayı da şöyle göstereyim. Gayet sıcak. Ben 7.30 gibi termosa koydum çayı. Şu an saat 11'e geliyor ve hala sıcak. Yapılışını size de gösteririm. Evde termos yapımı. Arkadaşlar ben size demiştim ya hani güzel ısıtıyor hala sıcak diye. Dışı çok sıcak hakikaten. Bardağa koyduğumuzda da sıcak gibiydi. Fakat içilecek gibi değil. <laughs> O yüzden öyle yani. Ben size bunun yapımını göstermesem daha iyi. <laughs> Arkadaşlar gittiğimiz yerleri böyle çöplerimizi toparlıyoruz, temiz bırakıyoruz. Sosyal mesaj. Kafama bir şey atıyormuş şimdi oradan.
<laughs> Hayvanlar benden <laughs> bezdiler resmen. Peşlerinden koşa koşa kandıramadım da kayısıyla masanın üzerine bıraktım ama almadılar. Bilmiyorum sincap nasıl çağrılır. Yanımızda da hiç fıstık falan yok. Değil mi? Çok tatlılar.
Oraya girilmez Can, hayır.
Böyle boğaza karşı iniyoruz. Artık şeye geçeceğiz. Şimdi bisiklet için sahile iniyoruz. Orada da size nasıl üye olunur, nasıl aktif hale getirilir, nasıl kullanılır, onları inşallah anlatacağım. Çok güzelsin be İstanbul.